Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün S M P sunucumuzun ikinci bölümünde hepinize merhaba. Nasılsınız arkadaşlar?
Merhaba arkadaşlar. İyiyiz. Sen nasılsın?
Dostum ben diyeyim. Arkadaşlar size ikinci bölümde ne yapacağımızı söylüyorum. Nether'a gidip Nether'a set olacağız. Sonra Fortress'a gidip End'e gideceğiz arkadaşlar. Planımız bu şekilde.
Çok eğlenceli ya.
Lan ne vurup duruyorsun sen bana? Ne vurup duruyorsun?
Kanka. <laughs> Oley.
Batu.
De ya vurma, canım bir, canım bir bak,
O zaman
Batu Batu.
canım bir, canım bir.
<laughs>
Kur'an çarpsın canım bir bak, yemin ederim.
Çok eğlenceli ya.
bana sandığa koyacağız. Oradan alacaksın. Koyacaksın. Havalı olacak. Ya beşi senin yapacağın iş.
Tamam hadi.
Hadi hadi.
Piç.
Hadi oğlum hadi girelim şuraya.
Arkadaşlar böyle bir ekibiniz olursa
Hadi versene obsidiyeni.
Çarpmak var mı?
Otuz var bende. Sana bir çakmak lazım.
ha ben neymiş tamam.
Senin ananı bacı.
Hadi hadi. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ismiyle koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ve koydum.
Puuu, arkadaşlar gidiyoruz bakalım. Bombili bom bom, o zaman videomuz gelsin.
Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar Nether'a gelmiş bulunmaktayız.
Ve geldik arkadaşlar.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar bu bölümde <laughs> Nether'a set olmayı planlıyorum. Arkadaşlar bu video beş yüz bin like artı olarak on bin abone bekliyorum. Hepinizden tam destek lütfen. Şu sırada abonelerimiz çok düştü. Düştükçe düşüyor ve üzülüyorum ben bu duruma.
Ne yarak bir yer burası amına koyayım.
Düzgün bir çıkış yapak ya.
Güzel bir çıkış yap.
Ber bende verimlilik var. Salın bana.
Oğlum hileyi kapat. He.
<laughs> Mal amına koyayım.
<laughs> Kanka. <laughs> Kırıldı.
<laughs>
Buldum
Ee,
Ve sonunda çıkışı bulduk.
buldum buldum buldum.
ben bunu
Bence net X R kullanıyor ama neyse. Bak vuruyor bak. Bak nasıl vuruyor bak. İşin ucunda para varsa ben her şey var.
Gloss bulsun.
Kurumuş gaz. Ben gördüm o.
Ne avradınız?
Buyur.
Kanka ben nerede doğdum? Bambaşka bir yerde doğdum ben.
Ne oluyor?
Ah, ananı satayım ben neredeyim?
Ay, öldüm. Anam.
<laughs> Oğlum.
Beyler e, arkadaşlar ben hemen onların yanına gidip geliyorum Allah'a emanet. Bu ne oğlum, benim bu kadar eşyam yok.
Dur koyuyorum ben.
Ahmet niye konuşuyor mesela kanka? Niye konuşmuyor şimdi? Az önce lak lak etmesini biliyordu.
Şu sağa doğru, sağa gitsene, sağ tarafa.
<clears throat>
Ot bak bak yine boş boş duruyor, videosu sonra bok gibi olacak.
Tek seviye.
Beyler hepimiz kayıt alak mı?
Kanka onu dedim ya ben size, anlamıyorsunuz mu?
Önemli yerleri ben alıyorum ya, sıkıntı yok.
Ben öldürürüm.
Buradan ölür müyüz?
Dostum şu an öyle bir şey seni öldürürüm.
Kanka herkes Beşir, ben
Denesene.
Yapma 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 kanka, niye yapıyorsun ya?
de komik anları alırım Beşir.
Ölür müyüz denesenize.
Ya ölürüz, salak mısın, yap.
Ya ne vuruyorsun, ne vuruyorsun?
İzle.
Ölme dam.
Aga.
Oğlum harbi ölmedik, nasıl oluyor bu? Arkadaşlar ee, Beksis bana kurumuş gaz hediye ettiği için ona çok teşekkür ediyorum. Çok minnettarım, minnettarım.
Bu arada ben de
İkinciyi bulduk, hayırlı olsun.
Ama bir sonraki bir sonraki bölümlerde ona çekeceğimiz trollerden haberi yok arada. Ben mal gibi tek başıma konuşuyorum. Mal mısınız oğlum?
Kanka konuşunca konuşunca diyor ki sussana amına koyayım.
ne, an- ne, an
La oğlum ko konuş, mantıklı konuşuyor, ben size sussana <laughs> demem amına koyayım, mal mısın?
ne anlatayım peki kanka?
Oğlum sence video mantıklı mı?
Peki S.
Neyse arkadaşlar Nether'a gelmiş bulunmaktayız şu an.
Oğlum siz buradan aşağı nasıl indiniz?
Atla ölmüyorsun. Atla ölmüyorsun.
Ölürsem var ya.
Ölmüyor.
Sizin var ya kafanızı çekin beni abi, sizin var ya kafanızı.
Bunları var ya.
Yandım. Yandım. Hayır.
Kanka benim maaşımlar nerede?
Mısınız bak oğlum.
Öldüm lan. Her şey bitti. Arkadaşlar.
Abi benim maaşımlar nerede?
Sıkıntı değil. Hiçbir şey bizi yıldır yıldırmaya yetmez.
Özgür.
Tekrar onların yanına gidiyorum. Oğlum sen niye konuşmuyorsun Ahmet? Aptal mısın sen?
Ahmet'in gülmeleri olmadan video olmaz.
Harbi oğlum, konuşacaksan konuş lan.
Tamam kanka, Allah Allah.
Allah
Gel şimdi Ahmet. Bekle sen.
Bak beni konuşturma. Sikerim seni.
onu ya öyle bir şey yaparsanız o, ben onu biliyorum ama yapamazsınız. Ben izin vermiyorum yani.
Aa!
Pelerin mi kanka?
Arkadaşlar az önce talihsiz bir olay yaşandı, öldüm.
O ne ya?
Şimdi onların yanına gidiyorum Allah.
İnternet çok kötü kanka.
Benim internetim çok kötü değil.
Benimki de çok kötü.
<laughs>
Ben şuradaki odunları kasak bu arada.
Kanka kaç tane lazım? beş tane lazım. Ben beş tane bulsak.
beş tane bulalım. Bir yanda abi bir tane.
Oğlum bunlar niye bana dalıyor? Bana da altın set ver.
Nasıl yandı? O zaman <laughs> dört tane lazım.
Çekil çekil çekil.
Hadi herkes kurumuş nasıl arası?
Var mı bana da?
Şey, bunlar kabul ediliyor mu? Şu altın küçük.
E, gold yaparsan oluyor.
Hayır onlar tam.
Oğlum benim setim kırılmak üzere bu arada.
Yapman mı lazım?
Lan benim setim yandı, ben bu kadar konuşmuyorum lan.
Kanka bunlar üstüyor, üstüme geliyor.
Baksana kanka.
Üstüme
Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Üstüme geliyor, hepsi, hepsi üstüme geliyor. Çabuk gelin. Acil, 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 acil. Beyler çabuk çabuk üstüme geliyor, üstüme geliyor. Çabuk yardım edin. Kanka geliyorlar, üstüme geliyorlar.
Yani.
Çabuk çabuk.
Arkadaşlar Nether'a şu an çok zorlanıyoruz. Bizim göt deliğimizi zorluyorlar bizim. Göt deliğimiz zorlanıyor.
Batu acil buraya gelmen lazım.
Çabuk çabuk beyler. Öleceğim, öleceğim. Çabuk yardım edin, yardım edin, öleceğim.
Kanka ben bir tane daha
Kanka yardım edin, öleceğim diyorum size. Üstüme atlıyor. Üstüme atladılar.
Ben şu an yerlerdeyim beyler.
Bana da bot yapsana.
Oh oh.
Ahmet. Ahmet bot lazım.
Yaratık geldi, yaratık geldi, yaratık geldi, yaratık geldi beyler.
Beyler hepsi üstüme atlıyor, çabuk gelin buraya. Acil gelin, üstüme atlıyor.
Ahmet bot lazım.
Oğlum bir tane domuz var bende şu an.
Al.
Domuz geliyor.
Al.
Oğlum hepsi burada.
kaldı.
Ben ne yapacağım?
Bak şuraya atla.
<laughs> Bu ne?
Özgür şuraya git. Al şunu.
Hayır!
Ne oluyor ya? Ben.
Kurt beşini deliğinden zorladılar.
Benim göğüslük nerede lan?
Yanlış. Çekin beni, çekin beni, çekin beni, çekin beni, çekin beni. Altın var.
Ne grubu, aptal mısınız siz de ya? Vallahi öldüreceğim. Çok sinir oldum şu an. Evet arkadaşlar şu an su hayattır diye bir tane başarım aldık. Gaz büyüyor. Ne zaman büyüyecek bu?
Kanka o yirmi dakika.
Ee, evet arkadaşlar, tramvay durağımız burası. Gördüğünüz üzere. Daha buralar tabi büyüyecek. Burası burayla bitmeyecek. Gördüğünüz gibi video dışı bir maden yaptık. Taşlar kazdık. Gördük. Taş kesici var yani, biz yaptık buraları. Ee, buradan aşağı iniyor. Burası mesela e, atıyorum buradan başka bir yere gidecek. Ee, buradan bir tane tramvay geçecek, başka yere geçecek. Şuradan bir tane tramvay geçecek, arka bir yere geçecek.
Biz bunu Nether'ın içinde yapmamız.
Ee, ayrıyetten video dışında yaptığımız iki şey daha göstereyim size. Ee, hemen şuraya gidiyorum. Hemen buraları Allah'a emanet göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burası benim yeni evim. Eski evimi bilenler bilir. Yer altında bir yer yapmıştım. Bu yeni bir tane ev gördüğünüz gibi. Hemen size evimi tanıtayım. Arkadaşlar buradan aşağı iniyorsun. Ardından e, burada gördüğünüz üzere video dışı yaptığımız bir tane e, maden çalışmaları var. Kaynak taşları. Odunlarımı çalmışlar. Odunlarımı da gösterdim olsaydı. Neyse ben yukarı çıkıyorum sonrasında. Yukarılara gördüğünüz üzere bir mekanım var. Burada bir anı olsun diye bir tane. Bunun adı ne ya? E, taş.
Dikik.
Dikik taşı. Onun dışında chest'im böyle bu şekilde. Ee, zaten talihsizlik yaşadım biliyorsunuz, Nether'da yandım. Üstüm başım her yerim yandı.
Ameler D C açabiliriz.
D C gelin abi. Sizin ben Düzgün bir video çekiyoruz. Valla bok etmeyin şu videolara ya. Göt derisinden sen başta bana çok vuruyorsun kanka. Öldüm orada senin yüzünden.
Kanka sen çok noobsun bu arada.
Ne diyorsun yavrum sen?
Arkadaşlar yeni hedef olan hemen göstereyim. Kırmızı dizgin gördüğünüz gibi. Cam, üç deri, ee, bir tane yün. O zaman arkadaşlar ben hemen e, bir tane dizgin yapıp geliyorum Allah'a emanet.
Benim var odunum. Dur şu köprüyü güzelleştiriyorum.
Bu arada arkadaşlar geçen bölümde yaptığımız köprüyü görüyorsunuz. Prime Bexis amele çalışıyor. Gördüğünüz üzere.
Evet arkadaşlar, sizler için çalışıyoruz.
Güzel. Unutmayın bu köprü sizin vergilerinizle yapıldı arkadaşlar. O yüzden içiniz rahat.
Oğlum niye kimse konuşmuyor Discord'da?
Neredesin?
Lan kanka harbi siz ne malsınız? Ben devam ettirmeye çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Adam konuşmuyor ya. Oğlum Ahmet eskiden konuşurdu bir önceki bölüm. Konuşmuyor. Bu Özgür de konuşmuyor ama.
Ya ben yoldayım ama. Ne diyeyim amına koyayım? Yarım saatte çöl gidiyorum ama.
Tepelesene oğlum.
Kırmızıları ya. Tamam.
Tepelen.
Ne amına
Oğlum bak böyle söylemelersin sen.
Küfür etmeyin ya, hadi oyun oynuyoruz.
Ya Batas sen konuş.
Allah bilmiyorum ben.
Ya sen on sene öldürürüm çocuk var ya amına bacını öldürürüm.
Ya o İstanbul'a gelirim tamam mı?
Yolda yoksam sikerim.
Sen ananı sikerim orası.
Gel gel amına koyayım gel amına.
Bak İstanbul'a gelirim evini sikerim sen orası.
Ya Batas oğlum şöyle ciddi var ya çok fena öldürürüz oğlum var ya Batas. Ciddi çok saçma ya.
Gel bak gel tam geldiğinde seni sikmezsem orası. Tamam bu kadar net konuş.
Kanka bu çocuk ciddi var ya çok büyük konuşuyor Beşir.
Bekle amını sikeceğim seni.
Ciddi çok fena dayak yersin bak ben sana söyleyeyim.
Lan sen kimsin yarram? Gel benim de harbi dört lan.
Kesin hadi video çekiyoruz ya.
Ya Beşir, Beşir, Beşir kanka ben bunu var ya öldürürüm anasını öldürürüm var ya.
Tamam gel lan gel tamam hadi gel sen gel amına koyayım gidiyor.
Evet kanka buraları kayıt alıyorum Batas var ya ananı öldüreceğim seni sen bekle.
Zırh Q F yapacağız.
Sen bekle Batas sen bekle. İstanbul'a geldiğin an ananın amını sikeceğim seni bekle.
Ben İstanbul'a geliyorum abi. on beş saat orada gel.
Ya. Gel oğlum gel İstanbul'a bekliyoruz seni.
Şuna bak ya.
Bunun üstüne bak diyor ya. Oğlum seni var ya öldürürüm amına koyayım. Ananın amına geri sokarım seni.
O hepinizi kırdım.
Oğlum şuna bak sen.
Kanka ben her yere kolay yol çizeceğim.
Batas öldürürüm seni çok ciddiyim.
Sana açıkçası ya.
Harbi oğlum sen niye uzatıyorsun?
Sansürleyin. Sonra şimdi Özgür'le barış anlaşması hadi gelin.
<laughs> Siktir git am.
<laughs> Salak mısınız amına koyayım ya?
<laughs> Oğlum Özgür'ün dişi bir amına koyayım. Dostum çok büyük konuştum, özür dilerim.
Ben de çok özür dilerim. Annene s*** bir karar değildi.
Oğlum bak burada bile arası şeysi.
Evet arkadaşlar e, şu an üç kişi olmamızın sebebi ekipteki yarıdan fazla kişi attık arkadaşlar. Biliyorsun büyük bir ekibimiz vardı ama hepsini attık çünkü hepsi küfür ediyordu. Analarımıza bacımıza söylüyordu. Bizim de anamız bacımız var, namusumuz var arkadaşlar, sövemez kimse.
Söylersin sen.
Küfür etmeyin.
Tamam hadi gel lan sen gel amına koyayım. Götürüyor
Evet kanka.
E, şimdi videomuzun konusunu söylüyorum. Arkadaşlar büyük bir dağa gidip e, kar topu toplayacağız. Sonra bu gazları büyüteceğiz. Ardından bunlara bir ev yapacağız arkadaşlar. Çok büyük bir şey bekliyor bizi. Ben ama e, bir dağa gidip geliyorum. Evet arkadaşlar şu an bir tane mutlu gaz bulduk arkadaşlar. Mutlu gazımız büyümüş. Şu gazla bakın arkadaşlar. Çok tatlı bir şeye benziyor. Nasıl büyütüyoruz ya? Bunu bir bulalım. Bir dakika YouTube'dan bakıp geliyorum arkadaşlar hemen. Arkadaşlar bunu kar topuyla büyütüyormuşuz. E, o yüzden şimdi kar topu bulmaya gidiyoruz Allah. Arkadaşlar e, şimdi köy bulmamız lazım. Hemen köy bulup geliyoruz. Oo arkadaşlar köy bulduk arkadaşlar köy bulduk. Oha bu nasıl bir şans amına. Şu an tam köy bulacağımız dediğimiz sıra köy bulduk. Hemen o köye gidip geliyoruz Allah'ım. Arkadaşlar köye geldik. Buradaki inekleri böldürelim güzelce. Hemen şu köyde madenci var, sonra bir sömürelim. Köyde madenci var mı Kaan? Karpuzları sömürelim abi. Biliyorsunuz açlık çekiyoruz. Şunları sömür abi. Bas abi şuraya. Lan bu köyde yok mu oğlum demirci bak. Öyle şu an. Şu Iron Golem'i şöyle bir halletmemiz lazım. Bir.
iki, üç, dört, on, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar Beşiktaş sekiz sıfır, sekiz bir yenmişti ya da ince espri. Şaka şaka yedi bir tuttu maç. Arkadaşlar şimdi beş kişi olarak e, dört bir yana dağıldık. Kartopu buluyoruz. E, Allah'a emanet geliyoruz.
Sür kaptan gidelim diyardan diyarlara. Sür kaptan.
Arkadaşlar üç bin kilometre yürüdük, hala bulamıyoruz. <laughs> Arkadaşlar kar bulduk. Vallahi dediğim gibi kar bulduk. Allah'ın adamı. Vallahi Allah'ın adamı. Arkadaşlar şimdi buradaki karları herhalde kürekle kazacağız. Hemen bir kürek yapalım. Neyse arkadaşlar kazmaya başlıyoruz. Burada e, kazıp geleceğim ben. Evet arkadaşlar bizimkiler de geldi şimdi. O, onlar da kasmaya başlıyor. Ne kadar hızlı kasarsak o kadar iyi. Of vallahi ellerim koptu ya.
Of oğlum ayak ayaklarım ağrıyor ya.
Oğlum sonunda geldik Beyze. Sonunda geldik Beyze. Oğlum büyümüş bu, nasıl büyüdü ama? Oğlum yedi tane gazlı ne yapacağız? Götümüze mi sokacağız? Lan ne oluyor?
Oğlum kartopu atıyorum ölüyor bunlar.
Ne oluyor? Arkadaşlar sağ klik bas. Bunları besliyorum da bunlar bir tık hızlı büyüdü. Sen. Ne oluyor lan?
Oha büyüyorlar la. Oğlum zombi saldırıyor bana.
Bunları eğer tak yaptınız mı siz? Ben yapmamıştım geçen bölümde. Oğlum bu ne böyle? Arkadaşlar çok tatlı değiller mi?
Büyüyün lan. Ne kadar tatlılar lan.
Kardeşim bunlar buradan kaç kaçar mı?
yedi tane oldu. Bunlar buradan kaçar mı harbi?
Bunlar oğlum biz bunları nasıl taşıyacağız?
Evet arkadaşlar şu an hepsi büyüdü. Şimdi bunlara bir tane ev yapacağız ve eğer yapacağız. Bakalım. Arkadaşlar şimdi eğer yapmak için gerekli malzemelere bakacağız. Bak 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 dizginmiş. Boya ve cam ve deri istiyor. Bende deri yok. Onu bulacağız. Onu bulup geliyoruz Allah'ıma. Beyler şimdi iş dağılımı yapıyoruz. Siz kum topluyorsunuz cam için. Ee, ben de deri topluyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi topladık gereken eşyaları. Hemen gidiyorum dizgin yapıyorum kendime. Camları sağa ve sola yerleştiriyorsunuz. Ortaya bir tane yün ve en üstte de üç tane deri koyunca arkadaşlar kendinize dizgin yapıyorsunuz. İstediğiniz türde işte renkten dizginler yapıyorsunuz. Turuncu, kırmızı, sarı yaptık. Ne yapıyoruz abi? Bunları da böyle koyuyorsun. Aynen öyle. Şimdi hepimize bir tane dizgin yaptık. Bir tanesinin üzerine bineceğim şimdi. Benim rengim beyaz olsun arkadaşlar. Beyaz... Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Ha bak güzel zeki bir insan var. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Hı?
İlla seni de mi ekipten atayım ha? İlla sen...
Kabadayılar değil, mallarım değil. Sen devirdin beni yer.
Kardeşim hepsini ben buldum ya. Ne bok rengi ama. Şimdi ben kastım amına koyayım, bana bok rengi diyor.
Beyler gelin size dizgin veriyorum. Gel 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 gel. Al bakayım sen şunu şöyle.
Bizim mi? Oha. Ne var yaptınız lan bunu?
Sen de al şunu. Yarrağımın beksisi alsana şuradaki dizgini.
Oğlum sen bizim yaptığımız şeyi beğenmiyor musun lan? Dayak mı istiyorsun oğlum sen illa?
Al lan şunu. Tamam siktir git, verme buna. Verme buna. Neyse arkadaşlar şimdi sırada evi yapmaya geç.
Bizim...
<laughs> Ne oluyor? Evet arkadaşlar ev dördüncü bölüme kaldı. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakmayın.
Oo Kaan.
iyi bakın. Yine değilsiniz.
Sal şunu.
Siktirin gidin abi.
Kaan öldürür.
Öldürme. Öldürdü. Tam bu benim.
Oğlum siz malsınız.
Sal oğlum.
Öl amına kodum öl lan.
Dizgini ver.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Yapmayın o kadar, abartma lan.
Oğlum senin amacın ne?
Kanka dizgini mi ver ya?
Lan aptal özürlü.
Allah Allah.
Hepsini öldürdünüz lan siz mal mısınız?
Dizgini.